Hadi çocuklar arabaya. Evet çocuklar, sonunda konferans salonu. Evet çocuklar, sonunda tiyatro başlıyor. üç, iki, bir. Ha, merhabalar. Benim adım Vineria. Benim adım Simon. Seninle bir tanışmak ister misiniz? Evet. Ee, sen ne yapacaksın ya? Aa, biraz bir şey yapayım sanırım. Aha, aha buz mu? Lan ne buzu ya? Hava sıcak şu an. Ee, ya ne yapacaksın başımızı belayı? Ne yapacaksın sen ya? Hadi show müzik başlasın. Hello, work like to hands fun sound. Rise right now, come on. My sing along with grass, it is fun time. Ha ha ha, nasıldı müzik ya?